Selamun aleyküm kıymetli takipçilerim. Karadenizli Annenin Marifetleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel, hem kolay hem de gösterişli olan bir modelin anlatımını yapacağım inşallah. Modelimin yapımına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif hale getirirseniz bundan sonraki paylaşacağım tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi de bekliyorum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok güzel yorumlar alıyorum. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi arkadaşlar modelimin yapımına geçiyorum. Arkadaşlar ben zürafamı çektim önceden. Şimdi modelime başlıyorum. Şöyle birkaç zürafa ileriden ipimi tutturuyorum. Bir iki tane boş zürafa yapacağım. Bu zürafadan geri dönüyorum. Buraya bir tane küçük pirpik yapıyorum. Pirpiğin içinden yukarı çıktım ve tekrar aynı pirpiği yaptığım yerin içine iniş yaptım bu şekilde. Bir tane şöyle yan tarafa geçiş yaptım zürafaya. Tekrar diğer zürafaya bir tane daha böyle boş zürafa yaptım. Onun içinden de geri dönüyorum. Bu şekilde bu işleme de kanat, e, sinek kanadı deniyor. Arkadaşlar insanın dili bazen sürçüyor. Kusura bakmayın. Yine buraya iniyorum.
Aynı şekilde bu sinek kanatlarımız dört tane olacak. Ondan sonra çiçek yerini hazırlayacağım. Ben bunları dört tane yapayım. Çiçek yeriyle geleyim inşallah. Arkadaşlar ben ara kısmını yaptım. beş tane de zürafa geçtim boş iniş zürafasıyla beraber. Şu beşinci zürafadan geri dönüyorum. Bu şekilde ipimi sola alacak şekilde bağladım ipimi. Şöyle küçük bir pirpik yaptım. Buraya çiçek yerini yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Bu da sinek kanadı ama çiçeğimizin yaprağı olacak. Şimdi çiçek yerimi hazırlıyorum. Böyle çok uzun olmayacak şekilde bir pirpik yapıyorum bu şekilde. Yine yan tarafına sinek kanadı yapacağım. Yani çiçeğimizin diğer yaprağı olacak. Şöyle birazcık uzatmam lazım şunu. Evet. Şimdi yine dört tane zürafa yapıyorum. Keçi zürafasından beraber. iki, üç, dört. Arasına dört tane zürafa kalacak. Bu yaptığım zürafadan tekrar geri dönüyorum ve aynı arayı yapacağım arkadaşlar. Modelimizin ara kısmı bu. Ee, onu yapacağım. Şöyle bir tane daha göstereyim. Diğerini kamera arkası yapacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi ben modelimi yapacağım yere kadar e, çimen kısmını geçeyim. Çiçek aşamasıyla geleceğim. Arkadaşlar ben modelimin çimen kısmını yaptım. Çemberim naylonlu olduğu için biraz toplama yaptı şu e, kumaş kısmı. E, sadece model çıkar diyorum. Her zaman söylüyorum. E, şimdi çimen kısmını yaptım. Şimdi çiçeklerini yapacağım arkadaşlar. Turuncu rengimi taktım. Şimdi bu e, çiçek kısmının ortadaki pirpiğe ipimi bağlıyorum. İpimi bağladım. Şimdi buraya küçük olacak şekilde iki tane pirpik yapacağım. Şöyle minik. Şimdi hiçbir işlem yapmadan diğer tarafa geçiyorum arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz beğeni yapmayı unutmayın inşallah. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde buraya bir tane artırma yaptım. Şu ipimi bağladığım yere yan iki e, birbirinin de yanlarına birer tane artırma yaptım. Tekrar sol tarafa geçiyorum. İşlem yapmadan şöyle ipimi köprü şeklinde geçtim. Yine bu kenara artırma yapıyorum. Küçük bir pirpik, zürafa şeklinde diğer tarafa geçiyorum.
Bu tarafa da yine artırma yapacağım arkadaşlar. Şu yan artırma yaptığım yere bir tane daha artırma yaptım. Gözeneklerimiz dört tane oldu. Yine bu tarafa e, geçiyorum. Şöyle işlem yapmadan köprü şeklinde, güneşten dolayı biraz gözükmüyor ama şöyle bağladığım yerin içine minik bir pirpik yapıyorum. O pirpiğin içinden böyle ipimi yukarı bağlıyorum. Aynı yerin içine tekrar iniyorum. Yuvanın içine. Şöyle azıcık daha ipimi yükseltmek istiyorum. Bu yeterli. Yan zürafaya geçiyorum. Tekrar buraya minik bir pirpik yapıyorum arkadaşlar. Bu pirpiğin içine girip aynı işlemi yapacağım. Yine sinek kanadı dediğimiz işlemi yapıyorum. Evet arkadaşlar. Bu şekilde çiçeğimiz bitti. Ben diğer renklerle diğer çiçeklerimi yapıp bitmiş aşamasıyla geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben modelimi tamamladım.
Bakın zarifliğine, güzelliğine. Çok kolay, çok da gösterişli. Severek, beğenerek yaptım. İnşallah sizler de beğenir yaparsınız. Bu şekilde de size göstereyim arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel. Şöyle. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Böylece bir videomun daha sonuna geldim. Allah nasip ederse bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.